Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz ve arkadaşlar oyuna sabah girdim ve çok güzel bir olay yaşandı arkadaşlar sabah. Dönün. Yeni karakter aldım. Hemen güçlendirmesini yapıyorum.
What does this button do? Don't blame me.
Karakterim fena güçlendi artık.
I just work for Mister P.
dört seviye oldu. Arkadaşlar sabah ben hiçbir şey almadım. Mega kutu Daryl geldi. Yeni geldi. Çünkü arkadaşlar ben oyuna girmedim bir ay civarı falan. Ve arkadaşlar bir karakter daha çıkmasını ummuyordum zaten Gale'den sonra. Yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Dinozor yaz diye. Çık. Çık. Ha. Şimdi arkadaşlar ben şu neymiş? Ne? Şu özel mücadele on iki sefer falan diyor. Ne diyor anlamadım. Bu neymiş? Voleybol savaşı. Derin çapraz smaç. Brawl Pass hediye mi? Mega kutu. İyi madem. Yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Oynadık. Daryl'la oyuna girdim arkadaşlar. Dediğim gibi sabah ata bana karakteri çıkarttı. Oh, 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 shut up, shut up, shut. Ne oluyor abi ya? Çok kötü oldu. Ah. Top karşıya mı geçti? İşte bu. Dan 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 dan. Mavi takım puan almış. Kırmızı yaptı deme bana. Kırmızı puan almadı, hayır. Git Max ha. Çok hızlı bir karakter değil arkadaşlar. Ama ilk defa denediğim bir karakter. Yani Daryl değil. Mega Daryl. Çabuk doldur ha. Max daha hızlı olduğu için. Artı. Hadi bir gol daha. İş! İşte bu. iki sıfır öndeyiz. Süperdi. elli puan kazandım. Bu oha bin iki yüz. Çok iyi oyunda arkadaşlar. Ana. Kaç seviye bu bende? dört. Ha, şeyin herhalde etkinliği, anlamadım ki.
Şunu istiyorum ben. Seçtim. İki tur oynamam lazım. En az üç tur alırım inşallah. Daha deminki gibi bir oyun olmasını istiyorum arkadaşlar. Şu an şunu gönder. Gönder. Girdi bize. Fena girdi hem de. Hayır. Gelemezsin. Sana ne oluyor? Gönderdim onu oraya hemen. Ve bir smaç nasıl ya? Eyvah geliyor. Geliyor, tamamlayın orayı. Geliyor, orayı tamamlayın. Orayı orayı tam. Yes. Sizin gibi ben oyuncuya ya. Ya böyle oynanmıyor ki bu oyun. Yenilgi bir oldu. Daryl'la oynanmıyor bu oyun arkadaşlar. İmkanı yok. Max'le gireceğim ben. Arkadaşlar bir, bu arada Brawl Pass'i niye almadım? Brawl Pass doldu daha demin gördüğünüz gibi ama ya şey karakterle oynuyor. Ya. Şurayı doldurmamız lazım acilen. Süper. Şu an top bize geliyordu ki tam zamanında. Şu an onlara gitti, inşallah bir takımımız alır dedim ki alamadı bize. Bize bize gidin, bize gidin, bizim şeyi doldur. Hah, süper doldurdular. O giderken aldı. Nereye sen? Şuraya bir... Ay efendim. Tamam geliyorum. Arkadaşlar bu son oyun olacak. Bir daha bundan sonra çekeceğim. Süper. Hayır. Ha o ben değilmişim. Ne oluyor anlamadım ki ben ya. Herkes mavi takım puan aldı. Süper. Bir puan öndeyiz. Bir puan daha almamız lazım. Süper gidiyoruz. Maşallah maşallah maşallah. Eyvah şuraya gir. Kaybettik değil mi biz şimdi? Şu an atan alır, bizim atmamız lazım. Ya çok gıcık bir karaktermiş. Sesini hiç sevmedim. Ses çok kötü.
Eyvah eyvah. Tamam. Tamam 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 tamam. Aldım şu an top onlar. Bizde. Çok rahatladım. Bizde bu. Bu bizde. Yenilgi mi?
Turbo time!
Bize mi girdi o? Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan zaten ben yine video çekeceğim. Bir işimiz var. Görüşmek üzere. Bay bay.